Tamam. Merhaba arkadaşlar. Profiterollerimizi yaptık ve onları sosla buluşturacağız şu anda. İçlerinin malzemesi harika oldu yaptığımız soslar. Ve biz onları sosla buluşturacağız şu anda. Servis tabağımıza alalım. Gerçekten harika ve yumuşacık. İçinin kreması bir farklı güzel. Çay saatinde hepinizi bekleriz. Şimdi size sosumuzun güzelliğini göstereceğim. Gerçekten harika bir kıvam almış. Hatta eklerimiz de harika duruyor. Onları da göstereceğim şimdi. Sosumuzun kıvamına bakın. Tam bir çikolata deposu. Üzerini istediğiniz süsle süsleyebilirsiniz. Bence böyle de yiyebilirsiniz. Ve eklerimiz de tabii ki harika oldu. Onları da çekmek isterdim ama uzun süreceğini düşündüm. Ben size böyle gösteriyorum.